<laughs> Goleme bak. Goleme bak. <laughs> Alo. <laughs> Alo. E şuradan şöyle yandan gelsem. <laughs> Hiçbir şey yapmadım. Dayı sen ne yapıyorsun? <laughs> Ya ben hiçbir şey yapmıyorum. Bunlar neden bizim videolara denk geliyor? Çok güzeller ya. <laughs> Ben bunu bu şekilde keser miyim? Takımdakilerin yaptıkları hareketlere hiç anlam veremiyorum. <laughs> Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte Bed Wars'lara kaldığımız yerden devam. Kameranın son halinde böyle yaptım. Işıklandırmasını falan da böyle yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi videoya geçelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Başladık oyunumuza. Sen hemen buraları bir koru kolla, işte bedemizi falan filan kapla. Ben de hemen bir merkeze gittim. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Videolarımızı izleyenlerin de yüzde ellisi diyorum ya. Yarısından fazlası ya neredeyse. <laughs> yüzde ellisi yarısından fazlası olmaz bu arada, yarısı. Da işte bir kısmı yüzde elli beş gözüküyor bazen, bir kısmı yüzde kırk beş gözüküyor bazen. Oluyor yani, değişiyor. Ben öyle aynı fotoğrafı koyduğuma bakmayın. Bazen yüzde elli beş oluyor, bazen yüzde kırk beş oluyor falan. Takılıyoruz yani arkadaşlar. Hadi bakalım, siz abone olun. Yarısından fazlası dememin sebebi o yani. <laughs> Bazen değişebiliyor oradaki yüzdelik. Evet, merkeze gelen yok. Ne kadar da tatlı bir yer ya burası böyle. Neyse ben buradan dört tane emerald alayım da gideyim kendi base'ime. Ondan sonra yapacak bir şeyler buluruz zaten. Aha vallahi merkezde birisi var. Dönüp arkana kapışsana be kardeşim. Dönüp arkana bir kapışsana be kardeşim. Dönüp arkana bir kapış be kardeşim. Gel bakayım. Abo, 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 abo. Sarı takımın yatak gitti mi? Sarı takımın yatak gitmiş. O zaman ben de buradan gidiyorum. He. Arkadaşlar bu arada yayınlarımıza mutlaka gelin. Yayınlarımız çok keyifli, çok eğlencelidir bu arada. Onu baştan söyleyeyim. Yayınlar tatlıdır. Bana ne oldu usta? Direktmen adam geldi. Kafamıza gözümüze uçan tekme atmaya geldi direktmen. İyi kaçtım ama. <laughs> Direktmen tak topuk. Lan mavinin gelişe bak, o nasıl bir geliş mavili. Tamam ben merkeze gidiyorum. Hey Joseph, sen base'de kal. Koru buraları. Bunu buradan al. Bunu buradan al. Ondan sonra buradan bunu da al. Bunu da al. Görüşürüz hoppa. Cuppa. Aha vallahi beni gördü galiba. Beni gördü galiba. Beni gördü. Beni gördü galiba. Ben şuradan şöyle bir gördü. Böyle bir gördü. Bum. Yes. Vuramazsın. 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 Vuramamalısın. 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 Hop vuramamalısın. Vurdu. <laughs> Oh, son anda orayı kırdık falan, bir şeyler yaptık ya vallahi. Adam dedi ki lan bizim base'e biri gidiyor. Ee, şu Diamond'a gitsene bak, Diamond'ı kimse almamış. Oralara bir gidelim ya, oraları bir alalım.
Değerlendirelim. Ne oluyor ya? <laughs> Sürekli birisi düşüyor yukarıdan. Yukarıdan insan yağıyor. Bu ne be kardeşim? Herkes kırıldı. Bir biz kaldık. Onu da baştan diyeyim. Dikkatli olun. Abo! Abo! Ne oldu ya orada? Herkes elendi falan filan. Bak bize gelecekler. Bak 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 bize gelecekler bak. Ya ne olacak Erşen abi? Zaten bir tek siz, bir tek siz kaldınız. Tamam maviyi boş ver şimdi. Yeşillere doğru gideyim ben en iyisi. Ha kale yapmışlar. Ya reis bunlar be. Ben bu yeşilleri iki ve bir yapmaya gidiyorum arkadaş. Ben bu yeşilleri iki ve bir yaparken <laughs> bir yandan da bayılacağım şimdi. İyi izleyin arkadaşlar bakın. Bir de buradan geldik böyle. Şöyle bir de buradan geldik. Buradan da bunu içtik abi, görünmezlik. Heh. Bizimkiyle beraber gidiyoruz. Dur bakalım hayırlısı. Ulan sarılar buraya ne yol yapmış ya böyle. Üf. Üf çatıya doğru. Selamünaleyküm dayı. <laughs> Bunlar sarıyı nasıl kırdı ya? Oh. Lan oğlum. <laughs> Golem bana vuruyor. Adam goleme vuruyor. Öteki de goleme ona vuruyor. Bir şeyler oldu, ben de anlamadım. Oyunumuz kaldığı yerden devam ediyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Ulan mavi takım bir kişi ya. Yazık değil mi arkadaşlar? <laughs> Bak buralar sana emanet. Diamondlar, Diamondlar sana emanet. Bed sana emanet. Bak bu komple bu base'in güvenliği senden soruluyor. Base'imizin başına bir şey gelirse sorumlusu sensin. Hadi bakalım gittim ben. Like atın, abone olun ve bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. yüz bin yolunda hadi bakalım emin adımlarla. Hop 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 hop. Merkezdeki malzemeleri ben alayım ya. Evet harika oldu. Sağa sola gidiyorlar, evet yeşiller gidiyor. Rushlıyor şeye doğru. Yok rushlamıyormuş. Haritanın tepesinden geliyorsun ama sen bu konuda öyle konuşmamıştık. <laughs> Öyle konuşmamıştık, böyle saldırmayacaksın sen. Neyse hemen ben buradan toparlıyorum. Gidiyorum abi. Sen hemen diamondlara git gel yaparsın. Yavaş kazma artı heal pool'umuzu açarsın. Sonra onlar kıramazlar. Belli bir şekilde sonra e, koruma falan basarsın. Falan filan işte biliyorsun. Neyse sıkıntı yok. O, o şekilde gelerek alamaz galiba. Yani bence alamaması lazım. Ben bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım. Tamam mı? Sonra şuradan şöyle bir çıkalım. Ben buradan bir gideyim. Ya bak. Harekete bak, harekete, harekete bak, harekete bak. Hopa. Ya harekete bak ya. Pustuğu yere bak, harekete bak ya. Öf. Neyse. Aa bizimki de fırında A F K. <laughs> Neyse problem değil. Bir part daha denerim. Bir part daha denerim. Bir part daha saldırı deneriz arkadaşlar. Problem değil. Hemen bir diamondlara git gel yapalım. Hasancım diamondlara git gel. Patır kütür diamondlar. Hemen böyle korumalar. Kesinlikle ben yeşildeyim diyor. Base'den ayrılmaman lazım. No. Eyvah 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 eyvah. Bize de gelecek şimdi yukarıdan. <laughs> İndiği yere bak. Ulan adamların indikleri yerlere bak. Çok iyi ya. Bu ne yukarıdan yoldur be kardeşim. Bana mı geliyorsun usta? Usta bana mı geldin usta? Gel gel gel. Haydi bakalım. Yeşiller oraya doğru gidiyor. Tamamdır, sıkıntı değil. Ben de buradan şunu içeyim o zaman.
Şöyle bir yapalım. Sana bir güle güle diyelim. Tamam mı? Sonra bu taraftan gelelim. Bu taraftan kolaydır nasıl olsa kırması. Seni şöyle bir alalım. Seni şöyle bir alalım. Şöyle bir seni de alalım. Böyle bunu da alalım. <laughs> Uh, iyiydi be. Vallahi güzeldi. İkisi benim yanımda bunların ha. Dikkatli ol bak, bizim base'e gelebilirler. Gerçi yukarıdan gelip atlıyorlar da bir şey olmaz yani öyle şekilde. <laughs> Oo, sarılara bak, golem molem şekli diyorsun. <laughs> Goleme bak. Goleme bak. <laughs> Golemin dönüşe bak ya. Golem base'i savunayım derken kendinden geçti böyle. Yenileme alanı falan filan güzel. <laughs> Merhaba. <laughs> Neyse ki bedimiz var. Hadi bakalım, sarıları zaten alırız diye düşünüyorum. O sarı kaçıncı golem bu? Bir dakika, yeşile bak. Dur dur, yeşil yeşil yeşil, sakin sakin sakin. Yeşil sakin yeşil. Yol gitti yeşil. Yeşil yol yok orada. Aa, tuttun lan. Tutunamadı. <laughs> Yeşil yol yok orada, yeşil gitti. Alo. <laughs> Alo. E şuradan şöyle yandan gelsem. <laughs> Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım. Oha, üç tane golem ne? O base'inize elli tane falan golem koysaydınız ya. Bu az olmuş üç tane golem. üç golem ne ya? Çok az olmuş o. Golemleri alalım. Ha, adam aşağı atladı. Golemlerini kestik diye aşağı atladı. Küstü golemlerini kestik diye. O ne lan? Dayı sen ne yapıyorsun dayı? <laughs> Çok iyiydi be. Harikaydı, hadi diğer parta geçelim. Üçüncü bölümle karşınızdayım arkadaşlar. Haydi bakalım. Siz de bu arada dediğim gibi like, abone, bildirim muhteşem üçlü yaparsanız çok sevinirim. Çıkmasaydınız ya kırmızı takım. Bir kişi kalmışsınız. Kırmızı takım yok. <laughs> Kırmızı takım değil, birileri yok abi. Bu nedir? Neden böyle oldu ya? Komple çıktı takım. Kırmızı takım siz ne yaptınız ya aga? Tamam hadi çekildiniz diyelim turnuvadan, oyundan da. Neden? Ben bir merkeze gideyim. Siz de bu arada yüzde ellilik kısmı abone yapın arkadaşlar. O yüzde ellilik kısım desin ki ulan ben bir geleyim de abone olayım ya. Bu adam her gün video atıyor, her gün canlı yayın yapıyor. Kırmızı gitmişti. Yeşil geliyor merkeze. He dur. Yeşille o zaman bir kapışmamız var. Dur ben buraya dur yeşili korkutacağım. Gelsin yeşil. İn aşağı yeşil. Bö. <laughs> Yeşil kardeşim benim ya. Harbiden süper oldu. Şimdi o zaman ben iksirleri alıp yeşile doğru gideceğim de fırında birisi var galiba ya. Ya bizimki de endstone falan koymaya devam ediyor. İyi güzel güzel iyi. Ben dedim fırında boşuna bekliyor falan dedim. Boşuna beklemiyormuş. Adam endstone falan almış abi. Dur. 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 Dur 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 dur.
Şuradan bir yan taraftan geçeyim şimdi. Vururlar, görürler, mürürler. Hop böyle gel. Hop böyle gel. Hop böyle gel. Yes. O nasıl bir bed kapatmadır ya? Bu nasıl bir bed kapatmadır kardeşim? Sen ne yaptın ya? Yemedin, içmedin, bed mi kapattın sen? Ayda beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü. Beni gördü, beni gördü, beni gördü, beni gördü. Beni gördü. Hayır. Şuradan bir gel. <laughs> Neyse iyi iyi. Aa, golemlerle kapatıyorlar gene. <laughs> Base'i golemlerle kapatıyorlar. doksan beş tane golem kapatıyor ya adam. Golemli takıma sonradan da gidebiliriz. Geçen partide üç tane golem kapatmışlardı. Bu partide üç dört tane golem olur ha bu arada. Bak bunları da bekliyor orada. Dayı sen ne yapıyorsun? <laughs> Ya ben hiçbir şey yapmıyorum. Bunlar neden bizim videolara denk geliyor? Çok güzeller ya. <laughs> Bizim videolar doğal komik abi. Durumun kendisi komik zaten. Rakibin kendisi komik olduğu için oynayabiliyoruz da <laughs> ne yapıyorsun sen? Daha demin nasıl öyle aşağı atladın ya? Uf. Aa, bizimki T N T'li gidiyor lan. Sen oraya T N T... Oydu sana ne oldu usta? Ustam sen oraya T N T bırakırsın da sana oraya kırdırtmazlar. Sen oraya T N T koyabilirsin eyvallah. Ben sana T N T bırakamazsın demiyorum da. Seni orada... Ah kafam! <laughs> Ben bunu bu şekilde keser miyim? Takımdakilerin yaptıkları hareketlere hiç anlam veremiyorum. <laughs> Neden böyle yapıyorlar acaba? Uy, ya oğlum çok güldüm ya ben bu videolarda. Enerjim yerine geldi vallahi billahi ya. Vallahi çok güzel oldu. Zaten video enerjik giriyorduk da böyle olunca daha da bir iştahlı, daha da bir istekli video çekiyorsun işte. Ha, zırhımız da fullendi. Evet. Hala base kapatıyorlar. Devasa base kapatan ve golemle base'i savunan takımlar ya, yemin ediyorum. İnanılmaz tatlılar abi. Kır oğlum. Kır oğlum. Kır. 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 Kırdım. <laughs> Devasa bedin içerisinde kaybolan bir adam. Kaybolan bir adam var. Onun ismi Eşo. Lan bu kim? <laughs> Sen kimsin, sen ne yapıyorsun burada? Sen kimsin, sen ne yapıyorsun burada? <laughs> Ay çok iyi oldu. Şimdi o zaman arkadaşlar, madem ki yeşile böyle bir operation yaptık. Gidip böyle pataküte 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 dalma olayını da bir gerçekleştirelim ya, değil mi? Ona bir yandan vuruş. Olmadı mı? Ona bir yandan vuruş. O bana... <laughs> Sen ne yapıyorsun? Zırt. <laughs> Neyse ki bedimiz var ya. Bedimiz var diye böyle rahat rahat takılıyorum. Normalde solo oyunlarda bizim benim bedim hiç olmadığı için genelde böyle şey oynarım yani, dikkatli oynarım da burada bedimiz olduğu için hiç dikkatli oynamadım yani. Pataküte girdik. Aa, kazandık galiba. Şu anda win yazısı ekranda gözükebilir her an. Win yazısı her an ekranda gözükebilir. Gözükmedi. Bizimkileri adam aldı ya. Dur ben gideyim de onu alayım bari. Heh, gözüktü, tamamdır, sıkıntı yok. Uf. Abi bugünkü videolar çok komikti vallahi. Efsane komik, efsane tatlı, efsane güzel içerikler. Adamlar golemle kapattı. Base'ini devasa bir şekilde bedle kapattı. Bedini kapattı falan. Değişikti bugünkü rakipler vallahi, komiklerdi. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Eyvallah. Görüşürüz.